Arkadaşlar selam. Ee, size çok önemli bir etkinlikten bahsedeceğim. Yaver Market'te yeni bir ürün çıkmış. Sen de biliyorsun.
Neymiş o ürünün adı?
Abi bu maya şartlardan sonra bir de artık bot satmaya başlamışlar.
Allah Allah.
He.
Ne kadar kaç?
Hem de hem de bir iki tane falan da değil, böyle elli bin tane falan satıyorlarmış.
Ucuz mu?
Bence gidin, herkes alıyorken siz de alın yani.
Ucuz mu?
Ha? Ucuz ha bayağı.
Ucuzsa biz alalım.
Tabii canım, elli bin tane hem de ya.
Alalım biz de alalım.
Hemen alalım ya bir tane.
Tamam. Hemen alıyoruz hemen.
Yaver Market'e.
Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Poyraz sevenlerini kızdırdı. Batuhan yaptığı paylaşımla bu aralar markette botlar çok ucuz, hem elli bin tanesi gibi söylemlerde bulundu. Dün de herkesi Poyraz'ın bot takipçi bastığını söylemişti. Bunun üzerine ise Poyraz sevenler Batuhan'ın Poyraz'a olan yenilgilerini halen hazmedemediği ve Poyraz'ın Batuhan'la ilgili paylaşımlarda bulunmadığı halde Batuhan'ın bu yaptığı paylaşımların tamamen kıskançlık olduğunu savundu. Sabahında ise Poyraz'dan gönderme gecikmedi. Poyraz Berkay'la birlikte Batuhan ve İsmail Balaban'ın birlikte çekindiği fotoğrafa Berkay'la fotoğraf çekinerek danaya ortak girdik göndermesi yaptı. Siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Fikir ve görüşlerinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. En güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.